Kızlara bir sürpriz yapayım. Onlara dondurma ısmarlayayım. Evde dondurma olduğunu bilmiyorlardı. Çok güzel bir sürpriz olacak. Hem de en sevdiği dondurma. Ah, kızların sesi geliyor. Neyse görmesinler, burada dursun. Geliyorum hemen. Ne oldu kızlar? Dondurma mı istiyorsunuz? <gasps> Evde hiç dondurmamız kalmamış galiba. Şaka yaptım. Ben de size dondurma çıkarıyordum. Ay evet anneciğim, sen yorulma tamam mı? Öbür ayağında yalnız yara, o ayağında değil.
Evet.
Diğer ayağında. Ya acıdı. Uf olmuş değil mi?
Çiviye battı.
Evet anneciğim. Siz burada bek Siz burada bekleyin. Ben size dondurma getireceğim. Belki en sevdiğiniz dondurma olacak.
Dondurma
Bakalım. Aa, dondurma nereye gitti? Buraya koymuştum. Allah Allah. Eminim buraya koyduğuma. Kızlara sorayım bari, o mu aldı acaba? Kızlar, dondurmayı siz mi aldınız?
Hayır.
<gasps> İnanmıyorum kızlar, ben dondur...
Batık ne?
Ben dondurmayı masanın üstüne çıkarıp koymuştum.
Benim ayağım yara.
Şu anda yok.
Evet. Ben, benim ayağım yara. Ben de uçarım.
Aa evet, senin ayağın yara, siz de kardeşinize bakıyorsunuz, alamazsınız.
Evet. Kardeşim ayağım çok acı. Çok acı ayağım.
Evet. Kızlar bir dakika ya, oyun odasından bir ses geliyor. Kızlar sesi duyuyor musunuz? Bir müzik sesi gibi bir şey var ya oyun odasında. Aa.
Ne oldu? Ne oldu?
Piyanonuz kendisi çalışıyor kızlar. Bunu siz mi çalıştırdınız?
Hayır.
<gasps> İnanmıyorum kızlar. Aa kızlar, yolda Labubu gidiyor, gördünüz mü? İnanmıyorum ya, kesin dondurmayı da o aldı kızlar. Hemen gidip bakmamız lazım. Acaba dışarı gitsek peşinden yetişebilir miyiz ki?
Hayır, yetişemeyiz.
Yetişemeyiz değil mi anneciğim?
Evet, sokağa gideriz.
Evet.
Sokağa gidelim.
Evet anneciğim ya. Ne yapalım?
Benim ayağım çok acıyor. Ayağım çok acıyor.
Evet, senin de ayağın acıyor.
O gidemez.
Durun siz, ben şimdi Labubu'ya sesleneyim, tamam mı? Belki geri getirir dondurmalarımızı. Labubu çabuk getir.
Baba getir çabuk.
Aa, Dünya seslendi. Bir daha seslen Dünya.
Baba çabuk getir.
Başka dondurmamız yok de.
Bak ya dondurmamız yok. Çabuk getir.
Bir dakika kızlar.
Çabuk getir. Yok.
Kapı çaldı galiba kızlar. Labubu dondurmanızı getirdi herhalde. Çıkalım da bakalım.
Onlara parçalım.
Evet, onunla da mı paylaşalım?
Yoksa elimizden
Ama o bizim dondurmamızı çaldı. Niye paylaşacağız onunla?
alay elimizden yoksa.
Ha evet, ona da verelim de elimizden almasın. Durun, kapıya bakmamız lazım ama bekleyin. Belki de Labubu dondurmamızı getirmiştir değil mi kızım? Aa, getirmiş kızlar. Hadi alın içeriye çabuk, kapımızı da kapatalım. Kilitleyelim hemen, bir daha giremesin içeriye. Hepsini biz yiyelim. Labubu'yla da paylaşmamıza gerek kalmadı çünkü kapıyı kilitledim. Artık içeriye giremez.
Çanta açık şey kapat.
Camdan giremez ki, kapalı camlarımızı açıp yiyelim artık. Evet kızlar, dondurmanızı açtım.
Ben, ben alttakini istiyorum.
Hadi. Tamam, hangisini istiyorsan seç bakalım.
Alttakini seçelim.
Seç hadi.
Buradakini.
Onu mu yiyeceksin?
Ben oradakini yemeyeceğim. Alttakini yemeyeceğim ama.
Tamam, hangisini istiyorsanız herkes alsın istediğini.
Ben buradan yiyeceğim.
Tamam.
Ben yiyeceğim.
Sen de ondan mı yiyeceksin?
Evet.
Tamam.
Aa patlamaz mı?
Hepiniz seçtiniz değil mi kızlar?
Patlatacağız.
Patlatacak mısınız? Ben patlatayım mı sizin yerinize?
Ben patlattım ya.
Patlattın mı? Tamam hadi ben bunu kaldırayım kalanı da.
Ben patlatamadım ama.
Ama o patlamaz artık, kalanı da yarın yersiniz. Yoksa bunu kaldırmazsam Labubu gelir hepsini yer. Ay, ağzından çıktı. <laughs>